GULYABANİ bölüm 4. Şimdi Peygamber Efendimizin vefatından sonra Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer döneminde İran fethediliyor. Tabii şimdi şöyle düşünün. Tamam belki İslamiyet yüzünden Araplar çok savaşçı, din gayretiyle saldırıyorlar ama aslında bir süper güç olan İran ve gene bir başka süper güç olan Bizans nasıl yenildi? Şimdi Halid bin Velid dört parça olarak gittiği süvari birlikleriyle mesela Bizans İmparatorluğu'nun 100 bin kişilik ordusunu Filistin'de yeniyor ve çok ağır, yani 10 bin kişiye falan 100 bin kişiyi yeniyor. Bu aslında teorik olarak mantıksız bir şey. Evet, din gayreti diyebilirsiniz ama aslında gerek Bizans ordusu gerekse İran ordusu 150 sene boyunca birbiriyle savaşmışlar Filistin'in egemenliği için. Filistin, Mısır ve işte Habeş, bugünkü Libya bölgesini çok eskiden Bizans yani Roma ele geçirdiği dönemden beri İran bunları geri almak için büyük bir savaş başlatıyor. İran ordusu tabi Bizans'ı eziyor, oraları ele geçiriyor. Bunun üzerine Bizans tekrar bir ordu topluyor. Ve bu sefer oraları tekrar ele geçiriyor. Ama bu savaş 100 sene falan sürüyor. Bilfiil 20-30 sene birbirleriyle her yaz savaşıyorlar. Her ilkbaharda savaşıyorlar. Böylece iki güç, iki süper güç birbirlerini kırdığı için güçleri, askeri güçleri, ekonomileri mahvoluyor. Böyle ikisi birden zayıflamış olunca tabii İslam orduları da çok rahat önce Bizans'ı sonra İran'ı yenip de halklar da artık savaştan, ekonomik krizden, işte birbirlerini yemesinden bıkmışlar. Fazla savaşmıyorlar. Önce İran düşüyor, sonra Orta Asya düşüyor. İran, Kafkasya ve Orta Asya düşüyor. İşte Doğu Türkistan bölgesindeki Uygur, Karluk Türklerine karşı büyük bir zafer kazanıyor Arap orduları. Tabi aslında Peygamber Efendimizin büyük bir şeyi var, uyarısı var. Türklere saldırmayın, onlar size saldırırsa geri çekilin diye. Fakat dinlemiyor. O dönemin artık Emevilerden hemen önceki dönemdeki Arap komutanları Orta Asya'yı ele geçiriyorlar. Şimdi özellikle İran bölgesinde İran çok eski bir kültür ve kendisi ekonomik olarak, kültürel olarak güçlü olduğu için, Bizans da çok eski bir kültür, ekonomik ve kültürel olarak güçlü olduğu için bu Arapları çöl cahili, haydut olarak gördüğü Arapların kendileri yenmesini hazmedemiyorlar. Fakat Arap kültürü de hem Anadolu'da hem Orta Asya'da hem İran'da hem Kafkasya'da yayılıyor. Hem İslam'la beraber yayılıyor. Fakat tabii ki bir kültür sadece dinle yayılmıyor. Aynı zamanda onun İslam öncesi hurafeleriyle de yavaş yavaş anlatılarak geliyor. Çünkü insanlar yeni Müslüman olmuş oluyor.